Bu yalı benim önce dünyaya küstüğüm, sonra da asıl şimdi yaşamaya başlıyorum dediğim yer. Ferit de hem dünyadan saklandığımız hem de kendi dünyamızı yarattığımız.
Seyran, seni seviyorum.
Acı tatlı bir sürü şeyi yaşadığımız yer. Ferit sil dedim. Ferit.
Kendisi. Sana Seyran ve Ferit'in hikayesini anlatacağım.
Pardon. Antep fıstığı var mı?
Bizim aşkımız resmen kaderdi.
Ben senin aklını almayabilirdim de. Dua et İstanbul'a dönüyorum.
Bir daha karşıma çıkarsan seni pişman ederim.
Şişko biliyor musun? Bizi zorla evlendirdiler.
Yine çıktım karşına işte. Hadi et bakalım beni nasıl pişman edeceksin.
Onu ilk gördüğümde, gözlerine ilk baktığımda dedim ki... Yandın oğlum Ferit. Senin yalı çapkınlığı bu saatten sonra yalan. Zor oldu filan ama... Sırılsıklama aşık oldu sonra bana. Manyak ettim onu. Hı?
Gider misin? Gider misin?
<laughs> Seyran hayır. Hiçbir yere gidemezsin.
Öyle bir giderim ki bırak kolumu.
Seyran. Özür dilerim. Böyle masal gibi bir hikayemiz de olmadı. Kan, ter, gözyaşı. Zaten ondan bu kadar kuvvetli aşkımız. Yeri geldi aşkımızı görmezden geldik.
Hala seviyorsun beni.
Bastırdık, sakladık.
Ya unutamazsın Seyran, unutamazsın sevgimizi, unutamazsın Seyran. Yaşadıklarımızı unutamazsın ya. Hemen vazgeçemezsin benden.
Ama asla yok etmedik. Bu aşk Antepli çekingen bir kızı, savaşçı bir kadını, serseri bir çocuğu da ayakları yere basan bir adama çevirdi.